Düzce Milletvekili Sayın Ayşe Keşir. Buyurun.
Sayın milletvekilleri, Anadolu Türk kadınının gururu 1935 yılındaki seçimlerde mecliste kadın temsil oranı %4.1'di. Ve Mustafa Kemal Atatürk'ün o dönemlerde koyduğu bir hedefte şimdi yürüyeceğimiz bir yol vardır. Büyük Türk kadınını çalışmalarımıza ortak kılmaktır sözüdür. Ne yazık ki kurucu iradenin bu hedefi uzun yıllar tam olarak gerçekleştirilemedi. 4.1 oranı yarım puan dahi artmadı. Hatta darbe dönemlerinde %1'in altına düştü. Ne mutlu bize ki Cumhuriyet ülküsünü 2002'den bu yana adım adım gerçekleştiriyoruz. 2002'den bu yana her seçimde kadın temsili artarak ilerledi ve bugün %20'ye ulaştı. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün hedeflerini gerçekleştiren ak kadrolar olarak Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde Türkiye Yüzyılı'nda aynı inanç ve kararlılıkla çalışmaya devam edeceğiz. Nice yüzyıllara Cumhuriyet.